Merhaba, üç yüz altmış beş spor haberleriyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, Spor Toto Süper Lig'de on yedinci haftanın son maçında Trabzonspor sahasında lider Galatasaray'ı ağırladı. Mücadelede iki takım da gol atmayı başaramayınca maç sıfır sıfır sona erdi.
Spor Toto Süper Lig'in on yedinci haftasında ve ligde ilk yarının son maçında Trabzonspor'la Galatasaray karşı karşıya geldiler. Maçta dakikalar ilerledikçe mücadele gücü daha çok arttı ve pozisyon sayısında da azalma oldu. İki takım da gol bulmak için çabalasa da önemli pozisyonlara giremediler. Daha çok orta saha mücadelesi şeklinde geçmeye başlayan karşılaşmada Trabzonspor ara ara uzaktan şutlarla şansını denedi fakat golü bulamadı. İkinci yarıda tempo yine o kadar yüksek değildi. İlk dakikalarda bir iştah olsa da dakikalar geçtikçe oyun yine temposu düşük bir hale geldi. İki takım da kontrollü bir oyunu ortaya koydular ve taraflar net pozisyonlar yakalayamadılar. Bu bölümde Trabzonspor'dan Adrian seksen ikinci dakikada Muslera ile karşı karşıya kaldı fakat topu dışarıya gönderdi ve takımını mutlak bir golden mahrum etmiş oldu. Kalan dakikalarda gol olmadı ve maç sıfır sıfır sona erdi. Bu sonucun ardından Trabzonspor ligdeki puanını yirmi dörde, Galatasaray ise otuz üçe yükseltti.
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim maçın ardından yaptığı açıklamada kazanamadığımız için üzgünüm, kaybetmediğimiz için de mutluyum ifadelerini kullandı.
Her şeye rağmen lider bitirdiğimiz için memnunum tabii ki. Ee, birinci yarı istediklerimizi belirli ölçüde, belirli oranda yapabildiğimizi, yaptığımızı söyleyebilirim ama ikinci yarı için aynı şeyleri söyleyemem. Ee, son dakikalarda kaybedebilirdik de. Sonuç itibariyle bir yarı oynadık, koca bir yarı. Ee, Trabzon'da da bu sahada, bu seyirciyle, bu takımla oynamak kolay değil. Ee, kazanamadığımız için üzgünüm ama kaybetmediğimiz için de sevinçliyim açıkçası. O da olabilir.
Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş, galibiyeti kaçıran taraf varsa bunun kendileri olduğunu ifade etti.
Daha yorgun olabildik. İşte burada seyirci desteği, oyuncuların motivasyonu yüksek olması e, oyun olarak üstünlüğümüzü ortaya koydu. Yani biraz daha üstün olan taraf bizdik. Yani sonucu galibiyet tarafı kaçıran varsa biz olduğumuzu düşünüyorum. Tabii Galatasaray güçlü bir takım, iyi oyuncuları var. E, bir hafta dinlemiş takım olarak ki biz son haftalarda her rakibimiz dinlemiş olarak karşımıza geldi. E, Kayserispor kupada yoktu, Büyükşehir kupada yoktu. Eskişehirspor altı gün sonra bizde oynadı. Şimdi Galatasaray'da biz de üç günde bir maç yaptık. Ve böylesine bir maçta fizik olarak iyiydik. Orada kendimizi de eleştiriyoruz. E, çünkü daha önce de e, yorgun, yorgun olunan maçlar bu maçta olmadı. Çok olumlu bir adım. Demek ki fizik olarak görüntümüz moral güçle beraber daha fazla öne çıkabiliyor. Bir de Halil konusuna değinmek istiyorum. Çünkü Bugün onu dışarı, dışarı alırken biraz da alkışlanmasını istiyordum. Çünkü maalesef son haftalarda onunla ilgili hep olumsuz durumlar ortaya çıktı. Biz oyuncumuzu kaybetmeyelim. Yani oyuncumuz bizim oyuncumuz. O da bugün taktik anlayışı olarak elinden gelen gayreti gösterdi. Gayet de başarılı işler yapmaya çalıştı. Ve alkışlanmaya ihtiyacı vardı. Genel olarak destek olduğunu düşünüyorum. Yoksa çıkış sebebi yani zaman geçirmeydi, sadece Halil'le ilgiliydi. Öyle bir dönemdi o çünkü.
Trabzonspor Genel Sekreteri Hasan Yener maçın ardından yaptığı açıklamada futbolun adaleti varsa maçın böyle bitmemesi lazımdı diye konuştu.
Ee, Daha önce de söyledik. Ee, hafta başında, e, daha doğrusu iki gün önce e, Eskişehirspor'la zorlu bir kupa maçı oynadık. Buna rağmen e, bugün iyi bir e, Trabzonspor izledik. Eksiklerimiz vardı, sakatlarımız vardı, önemli eksiklerimiz vardı. Ama bunun yanında Galatasaray'ın hafta içinde oynadığı maç yoktu ve Galatasaray full kadro geldi bize. Ama bugün gördük ki Trabzonspor bu maçı farklı kazanabileceği bir maçtı. Hemen hemen Galatasaray'a pozisyon vermeden bitirdiğimiz bir maç oldu. E, futbolun adaleti varsa bu maçın böyle bitmemesi lazımdı. Ama e, tabii bu arada bizim de e, atamadığımız çok net pozisyonlar var. Biraz da buradan kabahati kendimizde arıyoruz.
Galatasaray ikinci Başkanı Ali Dürüst maçın ardından karşılaşmayı değerlendirdi.
E, bak, oyuna genelde baktığımızda ilk yarı sahiden hani Galatasaray'ın o özlenen Galatasaray'ı sahadaydı. Ama ilk yarı gole atamadık. İkinci yarı Trabzon'un pozisyonları vardı. Ama genelde baktığımız vakit e, bir beraberlik maçı gibiydi. E, bizim için e, bakılması gereken olan ilk devreyi lider bitirdik. E, Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıktık. İnşallah bir maç oynayacağız. Onun için şimdi bu devre arasıdır. E, bu devre arasında gerekli tedbirler neyse onları alacağız.
Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi Abdurrahim Albayrak, Burak'a herkesin sahip çıkması gerekiyor diye konuştu.
Aslında ben şunu ifade etmek istiyorum. Burak Avrupa'nın en iyi futbolcusu seçildi. Onun için e, sadece Trabzon değil, bütün e, Türkiye Burak'la gurur duyması lazım. E, Avrupa'nın en iyi futbolcusu seçilen bir futbolcuya hepimiz sahip çıkmamız lazım. Çünkü Türkiye'yi temsil ediyor. E, ben Trabzon'un bütün tribünlerinin Burak'a tepki gösterdiğini görmedim, düşünmüyorum. E, tabii muhakkak üç beş kişi olabilir. Çünkü onların içerisinde de Trabzon aşkı sevdası vardır. Trabzon'dan gittikleri, gittiği için bu futbolcuların tabii Trabzonlu oldukları için Trabzon'da oynamalarını istiyorlar. Onlara da hak vermek lazım.
Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım, Karabükspor maçı sonrası görevinden istifa eden teknik direktör Aykut Kocaman'ı bu kararından vazgeçirdi. Gece geç saatlere kadar Samandıra tesislerinde Kocaman'la görüşen başkan, tecrübeli teknik adamı görevinin başında kalmaya ikna etti.
Fenerbahçeli futbolcular dün gece tam kadro Samandıra'da toplandı. Cezalı Meireles, bir başka kart cezalısı olan ve evinden çağrılan Mehmet Topal, ilk on sekize giremeyenler, kısacası tüm futbolcular dün gece geç saatlere kadar Samandıra'daydı. Kaptan Volkan Demirel'in çağrısı üzerine tesislerde durum değerlendirmesi yapıldı. Başta Kaptan Volkan Demirel, Gökhan Gönül, yabancılardan Kayt, Yobo ve Christian arkadaşlarına yaptıkları konuşmada biz daha zor günleri hocamız Aykut Kocaman'la atlattık. Aldığımız kötü sonuçlarda en büyük pay bizim. Bize yakışan hocamıza bu zor günlerinde sahip çıkmak ve kararından vazgeçirmektir şeklinde konuştular. Aziz Yıldırım on yılı aşkın süredir görevdeyken şu ana kadar ben gidiyorum diyen hiçbir teknik adama kal demedi. Aykut Kocaman içinse adeta seferberlik ilan etti. Başkan Aziz Yıldırım ve yöneticiler de tesislere geldi ve bir kez daha Aykut Kocaman'la konuştular. Bu kritik görüşme sonrasında Aykut Kocaman görevine devam etme kararı aldı.
Edirne'de maçtan çıkan Edirnespor Gençlik Kulübü takımının taraftarı iddiaya göre yemek yiyen Beşiktaş taraftarına saldırdı. Birbirine giren iki takımın taraftarını polis havaya ateş ederek dağıttı.
Beko Basketbol Ligi takımlarından Olin Edirne ile Beşiktaş Mimar Sinan Kapalı Spor Salonu'nda karşılaştı. İki takım taraftarları arasında dostluk rüzgarları eserken karşılaşmayı Beşiktaş altmış yedi seksen üç kazandı. Maçın ardından yüz kadar Beşiktaş taraftarı kentin en işlek yeri olan Ortakapı Caddesi üzerindeki meşhur Edirne Tava Ciğeri yedi. Bu sırada iddiaya göre Edirnespor Gençlik Kulübü taraftarları yemek yiyen Beşiktaş taraftarlarına sataştı. İki takımın taraftarları arasında çıkan tartışma kavgaya dönüşünce tekme, tokat ve sopalar havada uçuştu. Çıkan arbedede Mahsur Gülnihan isimli Edirnespor Gençlik Kulübü taraftarı yaralandı. Olaylara müdahale eden polis yeterli olamayınca iki grubu havaya tabancayla ateş atarak dağıttı. Çıkan olaylarda ise bir Beşiktaş taraftarı gözaltına alındı.
Spor haberlerinin sonuna geldik. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.